Haydi çocuklar buraya, Kutayca oyun başlasın.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir oyunla, yepyeni bir macera ile karşınızdayız arkadaşlar. Oyunumuzun adı Snail Bob. Karakterimiz bir adet sümüklü böcek. Bakalım bizi bu sümüklü böcekle nasıl bir macera bekliyor. Biz de sizinle beraber ilk defa oynuyoruz arkadaşlar. Tepkilerimiz tamamen gerçekçi olsun diye daha önce oynamadık. Sadece birkaç bölümünü bir başlangıç olsun diye inceledik. Oyuna başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videolarımıza beğeni atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Sizi ve Kutay'ı bekletmeden haydi o zaman oyunumuza geçelim. Evet, oyunumuz başladı bakalım. Kutay ilk bölümde başlıyoruz galiba.
Hı?
Aa, sümüklü böceği gördün mü?
Hı hı.
Aa, o ne?
Bitti.
Evini yıkmışlar sümüklü böceğin.
Hı hı.
Hayır. Onu yakalamışlar mı?
Mükemmel.
Yakalamışlar, kaçırmışlar sümüklü böceği Kutay.
Hı hı.
Hayır, atmışlar onu uzağa. Gördün mü?
Hı hı.
Çok yazık.
Hı hı.
Biz onu evine getireceğiz galiba, değil mi?
Hı hı.
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Büyük başla.
Evet, oyunumuz başladı arkadaşlar. Ne diyor? Yolculuğunda Bob'a yardım etmek için çeşitli aletler kullanacaksın diyor Kutay. Bunu açtığımız zaman bu şekilde.
Bak şurada yıldız gibi bir şey var.
Aa, evet. Gördüm şimdi. Önce bunu aşağı doğru çek diyor. Evet. Aa, yukarı fırlattık da gördün mü?
Hı hı.
Dokunarak yıldızı topla diyor. Evet. Şurada da var demiştim. Her bölümde saklı 3 yıldız varmış Kutay'ım.
Hı hı.
İkisini bulduk. Ha, bir tane de buradaymış oğlum. Bunu da kendi gösterdi, gördün mü?
Hı
Evet. 3 yıldızda ilk bölümümüzü geçtik.
hı.
Arkadaşlar bir yandan öğreniyoruz bakalım şu anda. Sonraki bölüm diyelim Kutay'ım. Bakalım. Hayır, yemeğin içine düşecek Kutay.
Ben de.
Dur bir dakika. Bob'u durmak için ona dokun diyor. Dokunduk. Bob'u durdurduk oğlum. Şimdi candan bakayım. Şurada bir yıldız gördüm. Burada bir yıldız gördüm. Sen de şurada gördüm. Bunu aşağı çektik. Evet. Kutay ne kadar kolay geçtin, gördün mü?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Ben de.
Üçüncü bölüme geçtik galiba Kutay.
Sanırım evet.
Evet. Evet, Bob'u durdurdum. Yıldızın birini buldum. Bir tane orada var. Evet. Ne oldu? Kabuğuna ihtiyacım var diyor. Oo, düşman.
Hı hı.
Çok iyi yaptın. Ne oldu öyle? Yıldız çıktı. Yıldız al. Nasıl yaptın? Ben anlamadım bunu nasıl yaptığını.
Aa. 3 yıldız aldım bir daha.
Aha.
Evet, devam ediyoruz.
Döndü döndü. Attı.
Karşıda ne var? Ha, yönünü çevirecek karşıdan. Oraya gidecek ama yönünü çevirecek oğlum.
Aha. Hop, 1, 2, 3, basa.
Evet. Bas bir kere ona. Evet, süper. Yönü döndü. Artık bu tarafa gidecek ki oğlum.
Aha.
O sayede.
Aşağı düştü.
Aa, iyi, canı gitmiyor düşünce. Zarar görmüyor. Durdurdum Bob'u. Bir tane daha yıldız var. Şurada mavi var. Mavi. Şuradan yıldızın altında gördüm ben onu. Evet, süperiz. Çok iyi geçtik. Arkadaşlar öğreniyoruz bakalım nasıl bir oyun. Biz de bilmiyoruz.
Öndeydi.
Evet. Aa, araba. Tabii onu basacaksın tam oraya gelince. Şuna basacaksın. Bu şuraya. Şuraya basacaksın tam. Gelince hemen zıpla tabii. Erken zıplattın. İyi geçti bari. İyi, çok şükür. Dur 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 dur. Dur dur oğlum. Dur dur. Dur şimdi yıldızları bul. Yıldızları. <laughs> Kaçırıyordum az daha. Yıldızlarımızın birini buldum. Diğeri nerede? Biri şurada otun içinde gördüm. Şurada bak. Otun içinde bak, şurada yeşil. Gördün mü? Evet. Bir tane de şurada bir yıldız gibi bir şey var. Bunları sanırım oraya mı koyacaksın acaba? Dur. Hayır, nasıl yapacağını gösteriyor. Bak iki tane vida yaparsan diyor yıldız verecek diyor burası sana diyor. Buraya iki tane vida yap ikisinde. Evet. Evet, gördün mü? Süperiz ya. Geçtik. Gönder bakalım hadi. Bobumuzu gönder. Orada adam uyuyakaldı. Borunun içinde uyuyakaldı.
Evet.
<laughs> Devam ediyoruz bakalım.
Abi.
Dur dur bakayım, dur dur bir dur dur. Aa. <laughs> Kızı takip ediyor. Gördün mü? Döndür şimdi onu. Evet. Dur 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 dur. Oo, iyi kurtardın.
Ha.
Yoksa pişecekti orada. Evet. İyi yırttık. Aşağı indirmen lazım. Diğer türlü. Evet. Çevir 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 çevir. Önce dur aşağı dur şimdi bir. Bekle. Evet. Çevir şimdi. Yukarıya. Çevir çevir çevir. Gönder şimdi onu. Çok iyi geçtik bu bölümü de. Mükemmeliz. Evet. Sümük böceğimiz sevindi.
Ha. O.
Yeni bir şapka ister misin diyor.
O.
Hayır, gerek yok.
Adı
Hayır, teşekkürler de. Evet. Düşüreceksin şimdi aşağıya. Evet, düştü aşağıya. Yapacak bir şey yok. Gönder bakalım aşağıya gitsin.
Evet.
Üstünden kapattım.
Buradan da geçtik.
O belki kafadan.
Kafası atacak şimdi.
Kafası diyor. Ama hisleri.
Oradaki yıldızı alsana önce be. Yıldız var orada bak. Topun arkasında yıldız var bir tane. Şurada. Şimdi zıplat. Aha yıldız al. Dur dur. Dur dur babamızı. Evet yıldızı aldım. Dur dur. Gidiyor. Önce yıldızları al.
Öyle tuttu.
<laughs> Evet yıldızlarımız nerede Kutay'ı?
Şey uydu.
Uyandırıyorsun dur. Yıldız al. Şurada bir yıldızımız var. Bak burada yıldız. Bir tane daha yıldız olması lazım Kutay. O nerede? Bulabilecek miyiz? Acaba nereye saklanmış yıldızımızın bir tanesi? Gördüm.
Hazır.
Bulabilecek misin bakalım? Hadi bak. Ben gördüm onu. Yıldızın biri saklanmış. Yeşilliğin içinde gördüm.
Evet böyle.
Hayır. Çalıların içinde yeşillikte saklanıyor.
Nerede kalıyor?
Görünüyor mu? Ucundan görünüyor.
<laughs> Ne kadar güzel.
<laughs> Tamam. Bobumuzu uyandır. Hadi gönder artık.
Atladım.
Böyle de geçtik. Aşağı düşecek. Aa, süper geçti. Yıldız. Çok iyi. Dur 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 dur.
Çok kolay.
Evet. Dur dur. Şey al. Yıldızı al.
Uydu.
Yıldızı al yıldızları. Bir tane daha yıldız olacak oğlum. Nerede acaba yıldız? Gördüm ben. Gördüm çıkışın orada. Hemen üstünde çıkışın. Çalıların üstünde. <laughs> Aferin sana. Çok iyiyiz. Geçtik burayı da. Devam ediyoruz. Au au. <laughs> Sese bak. <laughs> Ne oluyor? Ha, orada kontrol panel var. Aşağı doğru gönder onu. Evet, tuttun onu. Yukarı çektir. Çok iyi. Çok güzel geçtin Kutay. Süpersin.
Kapı tanıyordu.
Evet. Süper. Yıldız da aldın. Şimdi yukarıda çalk diye bir şey var orada. O ne?
Pap.
<laughs> Bir yıldızımız kaldı. Dur dur. Bir tane yıldızımız kaldı. Nerede saklanıyor bir yerde yıldız? Süpersin ya. Çok iyi buldun. Evet. Aha o ne?
Aa bu ne?
Elinde kılıç gibi bir şey var. Kutay, gördün mü?
Hı.
Hayır.
Bunu nasıl yapacaksın? Bunu kaldır, hayır kaldır, kaldır. Önünü kaldır, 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 kaldır. Süper. Yukarı şimdi bırak. Yukarıdan bırak topu.
İkinde bu.
Tamam süper. Şimdi yukarıdan şimdi topu bırak. Şuraya topu. Ama dur, bırakmadan önce şunu atman lazım önce. Evet süper gidiyoruz. Mükemmel bir atış oldu ya. İşbirliği yaptık Kutay senle.
Bir tane de yıldız buldum orada. Aha bir tane de.
Aferin. <laughs> Bütün yıldızları bulduk. Süperiz ya.
Hı.
Devam ediyoruz.
Hop. Tek yaptım.
<laughs> Buraya ikinci topu da gönderdin Kutay.
Evet.
Evet.
Şimdi ay.
Bu ne? Bu ne?
Bir tane yıldız. Burada on.
Buradaki amaç ne? Ne yapabiliriz? Burada 0-1 yazıyor.
Hadi.
Tamam orayı buldum. İşte buradan geçmesi lazım. Gönder bakayım şeyi. Bizim şimdi böceğimizi gönder bakalım. Çalıştır onu. Gelsin, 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 gelsin. Bekle. Beklesene. Bekle, bekle, bekle. Şimdi. Çok iyi. Buradan geçtik. Süperiz. Yukarıda bir tane kol var. Kolu bas bakayım yukarıdaki kolu. Çalıştır onu da. Çok iyiyiz. Dur dur şimdi. Yıldızın biri almadı daha. Dur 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 dur. Tamam, yıldızın biri nerede?
Uyudum.
Evet uyudu. Gördüm ben yine yeşilde atmamış gökyüzüne yakın. Kolun orada. Kolun hemen yanında oldu. Görmedin mi hala? Sakla bir kafayı çıkarmış oradan bize bakıyor. <laughs> Buldun, aferin. Devam ediyoruz. Yuhuu! Bölümü geçtik. Burası ne? Aşağı düşecek. Dur dur. Evet. Şişir şişir şişir. Balonla onu karşıya geçeceksin herhalde. Olmadı. Yıldız çıktı. Nasıl geçecek karşıya artık? Ha, yeniden başlat. Bekle. Önce bunları çevir. Önce bunları çevir bakalım. Balon çarparsa patlamasın. Anladın mı? Bir daha çevir onu da. Çok güzel oldu. Şimdi şişirebilirsin galiba. Şişir bakalım hadi balonu. Süper. Süper. Şişir şişir şişir. Çok iyi. Gidiyor. Evet. Öyle değdim patlayacak. Çok iyi. Şimdi yıldızlarımızı alalım.
Bu bir şey çıkıyor mu? Bir şey olmuyor.
Tam zaten o iğneydi ya. O zaten çiviydi o. Çivi zaten bunun balonu patlattı. Şimdi yıldızımızı bulalım. Şurada bir tane yıldız gördüm ben. Bir tane daha yıldız bakalım. Dur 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 dur. Dur dur.
Duydum, duydum, duydum.
Evet. Yıldızın biri nerede? Şimdi iki tane yıldız daha lazım bize. Aa. Birini buldun. Şurada bulmaca gibi bir şey var. Bu ne anlatıyor acaba? Şurada bir şey anlatayım. Aa, oradaymış yıldız. <laughs> Zaten gözümüzün önündeymiş ya. Devam ediyoruz Kutay'ım.
Hayır dedim. Biz karakterimizi bu istiyorsa bu işe sormayın ya.
Evet. Bak şurada bir tane bir şey gördüm ben. Direkt yıldız gördün mü? <laughs> Kuru kafadan yıldız yapmışlar. <laughs> Evet, doğru yaptın. Süper geçiyorsun Kutay. Gönder.
Ay.
Hayır. Gönder bakalım şimdi. Evet, gönder şimdi.
Şey, an ya.
Önce gönderin. Hayır.
Enerji gitti ama bak.
Bunu şimdi ne yapacak?
Yanmıyor.
<laughs> Çarpıldı.
<laughs> Aha.
<laughs>
İstemiyoruz.
Evet. Devam ediyoruz. İndir onu şimdi gönder. Enerji gitse de gönder. Tamam, bekle şimdi. Bekle. Şimdi oradan aşağı düşecek. Buradan bu tarafa gelecek. Bunun üstüne bineceksin. Tam buraya gelince.
Tamam.
Bunu böyle çekelim. Bunun üstüne binecek. Tamam mı? Bekle.
Tamam.
Hayır. <laughs>
Yedi aslında yedi.
Babamızı aşağı attık. Kutay.
Evet.
Hayır, babamız gitti.
Ben onun adına
Şöyle çek bunu. Çekme, tamam mı? Gelsin buraya bir gelsin. Tamam, o gelirken onu çalıştır. O gelirken biz yıldızlarımızı bulalım. Nerede yıldızlarımız? Nerede? İki tane daha yıldızımız lazım bize. İki yıldız daha lazım. Bir yıldız geldi yukarıdan. Süper, yakaladın onu. Durdur onu. Durdur. İçinde miymiş o?
öyle.
İçinden çıktı yıldız. Bunun içinden çıktı. <laughs> Borunun içine saklanmış. Gönder gitsin oğlum. Evet. Bu bölümde geçtik. Değişik bir oyunmuş ya.
Hadi burada bakayım.
Eğlenceli duruyor.
Hadi hadi bakayım.
Kafasını düşürdün. Yazık ya. Şimdi tabii onu sanırım sağa sola çekeceksin galiba. Evet, sağda şey var. Buton var. Şurada çekecek yer var. Onu çektir. Şurada sağa sola çekeceksin onu. Çek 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 çek. Bekle. Aşağı açacaksın galiba buraya. Hayır hayır, buraya aşağı açacaksın aşağıya. Buton var ya orada, buton açacaksın. Aşağıdaki butona. Yanlış yere attın. Çek onu bir daha. Yok, şu aşağıdaki butonu üstüne açacaksın onu. Getir. Bir daha getir. Hah, gönder şimdi. Süper attın. Evet. Çok iyi geçtik.
Sinar hop, sinar hop.
Evet, bir yıldızımız daha olması lazım. Acaba nerede? Hayır. Onu getir buraya. Getir onu getir. Onu bir daha çekip şunun üstüne atman lazım oraya. Tatravalli gibi üstüne atacaksın direkt. Bir sağa kaydır. At üstüne. At oraya. Çok iyi. Dur dur. Dur dur. Dur dur onu.
Bu da doğduydum.
Tamam. Yıldızın biri nerede oğlum? Göremiyorum ben bir türlü yıldızın birini ya.
Ben de bilmiyorum.
Gördüm. <laughs> Kuşun arkasına saklanmış. Bak bak, kuşun arkasında. Gördün mü?
Dışarıdan daha iyi görünüyor.
Bilgisayarda daha net görünüyor değil mi oğlum? Evet.
Daha güzel görünüyor.
Evet ya. Gönder bakalım hadi.
Ne yapalım?
<laughs> Snail Bob gitti.
Aa.
Aa. Ha geliyor, dur dur. Yo, çok iyi gidiyorsun. Doğru. Ama aşağı attı. <laughs> Sümüklü böceğe yazık oldu Kutay.
Evet.
Dur dur oğlum, dur dur. Dur dur oğlum. Sümüklü böceği dur dur. Oğlum durdursaydın keşke.
Dur dedi.
Önce şurayı aç. Bak önce şunu aç önce şunu. Bu kolu aç önce, tamam mı? Heh.
Tamam.
Oradan geçecek olsun bir ya. Şimdi yürüt bakayım Snail Bob'umuzu. Gönder gitsin. Çok iyi. Ben bir yandan yıldıza bakıyorum. Bir tane yıldızın yerini buldum. Olmadı. Bir daha çek, bir daha çek, bir daha çek onu. Evet çok iyi. Bekle. Gelsin iyice. İyice gelsin, tamam mı? Bekle. Hayır ya. Olmadı Kutay'ım. Şimdi gönder, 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 gönder. Hayır. <laughs> Gene olmadı. Yanlış yaptım. Önce şurayı aç.
Bakayım.
Şimdi gönder şimdi. Hayır. Şu aç önce, orayı aç. Önce aç. Gönder şimdi. Olmadı. Ben yapayım ver. Ben yapacağım. Bekle. Bak şimdi. Önce şunu açacağım, tamam mı? Sonra bunu çalıştıracağım. Tabii ki yıldızı alalım. O gelsin oraya. Şuradaki yıldızı da alayım ben bir. Şuradan bir koyuvereceğim buradan. Hop. Anam iki yıldıza geçtim. Olmaz. Saymam. İki yıldız olmaz ki. Yeniden. Yıldızın biri nerede? Ha şuradaymış ya. Kaçırmışız yıldızın birini. Hadi bakalım. 3 yıldızımızı aldık. Seni gidisini direkt mecburen bir koydum mu top borunun içine. <laughs> Değil mi?
Evet.
Bunu da geçtik. Sen mi oynayacaksın?
Hı hı.
Tamam. Devam edelim.
Yapıyor, yapıyor.
Aa sırayla sırayla.
Telefon.
Tamam. Yürü şimdi onu yürüt. Oraya geçtikten sonra hemen diğerini çalışacaksın, tamam mı oğlum? Bekle bekle geçsin. Öbür günü yanlış çalıştırdın. Dur bir dakika, o zaman yerlerini önce öğrenelim. Bekle bir dakika. Onu durduralım. Bu neyi çalıştırıyor? Bu ikinciyi. Bu dördüncüyü. 1 ve 3. Anladım mı? Aa burada şey yıldız varmış. Şimdi bizim için önemli olan bu 1. Tamam mı?
Tamam.
Bu ikinciyi çalışacak.
Ne?
Dur bekle. Ha o yıldız gelmiş.
Hı hı.
Sonra bu üçüncüyü çalıştıracağız. Sonra şuradan da dördüncüyü çalıştıracağız. Sırası karışıkmış. O yüzden biraz zorlandık. Bunu burada durduralım. Yıldızımızın biri nerede? Nereye saklanmış yıldızımızın biri? Göremiyorum. Ha şurada gördüm bak. Kapıda saklanmış. Gördün mü?
Hı hı.
Hain yıldız. Seni gidi seni. Bulduk seni.
Hı hı.
Gönder gitsin. <laughs> Hadi bakalım.
Sen oyna.
Ben oynayayım mı? Tamam. Oyunu çok sevdim ben ya. Güzelmiş. Evet. Burada ne yapıyoruz? Ha şunu şöyle çekiyoruz. Evet. Bob'umuzu uyandıralım. O giderken şuradan yıldızlarımı da bulayım ben. Çok iyi. Geçtik. Evet. Yıldızımı da buldum. O gidene kadar buldum hepsini. Gördün mü? Bir bölüm daha geçtik.
Hayır. Ateşler var.
Ben.
Ateşler var Kutay, gördün mü? Kapattın birini, süpersin. Onları da... Hayır. Önce diğerini engelle. Birinci engelle Kutay'ı. Onu çevir. Kolu çevir, kolu çevir. Çevir, çevir, çevir. Önce şuradaki gelen ateşi engelle. Dur, diğer türlü. Bekle bir dakika. Şunu şöyle çevir. Tamam mı? Önce şuradaki ateşi durduralım. Allah'a. Tamam. Bunu canlandıralım. Bu gitsin. Hayır. Ateşten geçsin önce. Ateşten geçsin. Şimdi. Güzel. Sıra bu ateşi durdurduk. Gördün mü?
Hı hı.
Şunu da durduralım. 3, 2, 1, 0. Geçtik. Şunu uyutalım şimdi. Buradaki yıldızları bulalım önce bir. Bir tane de yıldız lazım. O nerede? Yıldızın biri nereye saklanmış oğlum? Aha. <laughs> Buldum Kutay. Aferin sana. Buraya da geçtik Kutay. Sanırım 19. bölümdeyiz. Devam ediyoruz. Evet, burada da değişik bir bulmacamız var. Yıldız çıktı oradan yukarıda. Yıldız al. Yıldız gördüm ben üstünde onu. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Geldim.
Geçti. Süper. Durdur onu. Durdur.
Hop.
Yukarıdaki yıldız nasıl gelecek artık? Bunlar mı geçecek acaba yıldızı? Bunlar getirmiyor. Baştan başlayacağız. Oradaki yıldız gitti. Bak şunun üstünde yıldız vardı onun, tamam mı? Çalıştır şimdi onu. Al o yıldızı. Şunu. Aldık, süper. Çok iyi. O kırmızıyı da geçti, çevirdik. Yolunu aç. Çok iyisin Kutay'ı. Hemen yıldızları toplayalım şimdi. Nerede yıldızlar? Nerede bir tane yıldız olacak? Neredeydi o? Durdur onu. Durdur. Bir yıldızımız nerede? Ben mi göremiyorum? Şurada gördüm. <laughs> Yeşillerin içine saklanmış yine ya. Hep şurada saklıyor bakıyorum. Hep yeşilde saklanıyor ya.
Evet.
<laughs> Bulamadım mı hala? Heh, aferin sana. 19. seviyede bitirdik Kutay'ı. Aa.
20. seviye.
20 seviye geldi. Şimdi ne yapıyoruz Kutay? Onun önünü kaldırman lazım. Yine top gibi bir şey açık galiba bu. Ne diyor? Süpersin, bir yıldız buldum bir yerden. Kutay şuna bassana bakayım şurada kırmızıya. Düğmeye. Evet. Hayır, anladım ben olayı. Babaya vereceğim mi? Yapayım mı? Yapayım mı ben? Geçtim galiba burayı. Süper. Evet. Yıldız da buldu.
Üstüne bas bir kere. Bob'umuzun üstüne bas. Heh, kayıyor aşağı doğru. <laughs> Evet, çok iyi. Oo, <laughs> dayağı yedik resmen ya. <laughs> Arkamıza bir vurdu. Doğru çıkışa. 20. seviyede bitirdik dayım.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir maceramızın daha sonuna geldik. Arkadaşlar biz oyunu çok sevdik. 20 seviye tamamladık. Bob karakterimiz iş makineleri tarafından evinden kovulmuş arkadaşlar. Bizim de sanırım görevimiz onun eve dönmesine yardımcı olmak. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Eğer videomu sevdiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hadi bakalım.
Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize bakın.
Kutayca oyun bit. Her birinizi çok seviyoruz. Hemen abone olup like'a basıyoruz.